Her yerinden, her bölgesinden, her şehrinden fevç fevç Ankara'ya geldiniz. Bir tek şeyi söylemek için. Biz biriz, beraberiz ve hep birlikte Türkiye'yiz. Sizler bugün zor zamanda Ankara'daki mevcudiyetinizle Türkiye'de sanki olağanüstü bir durum varmış gibi bu durumu yansıtmak için kriz senaryoları çıkarmak isteyenlere karşı Diyarbakır'dan, Erzurum'dan, Edirne'den, Hakkari'den fevç fevç Ankara'ya aktınız. Malazgirt'ten Anadolu'ya akan yiğitler gibi, Anadolu'dan Rumeli'ye giden atalarınız gibi ve Anadolu'dan ve Rumeli'den İstanbul'a büyük fethe yürüyen dedeleriniz gibi ve dahi Çanakkale'ye yürüyen, onur için, istiklal için, istikbal için yürüyen o yüce şehitler gibi. Allah razı olsun. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Biz böyle zor zamanlarda ak bayrağı, al bayrağı yücelten sizlerle gurur duyuyoruz. Allah sizlerden razı olsun. Enerjinizle enerjimize güç kattınız. Varlığınızla varlığımızı pekiştirdiniz. Gür sesinizle gür sesimize yeni bir boyut kattınız. Allah sesimizi gür eylesin. Allah bastığımız toprağı kadim ve güçlü eylesin. Allah bu yurda, bu topraklar için şehit olan aziz şehitlerimizin emanetini taşıma gücünü bize nasip eylesin. Sizler onun için buradasınız. Bugün vatanın birliği, ülkenin istikbali için hiç korkmadan cesaretle şer odaklarına, terör odaklarına karşı yürüyen yiğitler gibi sizler de Ankara'ya o yiğitlerin emanetine güç vermeye geldiniz. 7 Haziran sonrası çok senaryolar yapıldı. Bu ülkeyi krize sokmak için her türlü çaba ortaya kondu. Bir anda PKK'sı, DHKPC'si, DAEŞ'ı dışarıdaki odaklarla birlikte düğmeye bastılar ve 12-13 yıllık AK Parti iktidarının bütün kazanımlarını yerle bir etmek için harekete geçtiler. Onlar bu şer odakları için harekete geçerken AK Parti kadroları 1 Kasım'da yeni bir demokrasi zaferi için harekete geçiyor.
Onlar Türkiye'de kaos senaryosu için harekete geçerken AK Parti kadroları huzur için, AK Parti kadroları izzet için, AK Parti kadroları istikbal için yürüyor. Herkes ve bütün milletimiz 7 Haziran'dan sonra yaşananları gördü. Kimlerin kardeşi kardeşe kırdırmak için, kimlerin bu ülkeyi parçalamak için harekete geçtiğini gördü. Ve onlara karşı AK Parti kadrolarının yanında yer aldı. Aynı şekilde kimlerin Türkiye'de güçlü bir yönetime ihtiyaç varken iktidardan kaçtığını gördü. Biz ne kurulan tuzaklara fırsat veririz, ne de millet güçlü iktidar, güçlü yönetim istediğinde onlardan kaçarız. Biz dik durduk. Bu hareketi başlatan Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan gibi her zaman her yerde dik durduk. Kurulan tuzaklara karşı hiçbir zaman boyun eğmedik. En zor şartlarda millet gür ve net bir ses istediğinde işte buradayız, işte sesimiz dedik. Ve şimdi siz bu mevcudiyetle işte buradayız diyorsunuz. Burada mıyız arkadaşlar? Hazır mıyız kardeşler? 1 Kasım'a yürüyor muyuz? AK Parti bayrağını iktidara dikiyor muyuz? Türkiye'yi 2023'e küresel bir güç olarak taşıyor muyuz? Var mıyız? Var mıyız? Ve dahi şehitlerin emanetini ayakta tutacak mıyız? Ecdadın emanetini yüceltecek miyiz? Bu aziz gençlere izzetli ve onurlu bir gelecek kuracak mıyız? Kuracak mıyız? Sefere hazır mısınız? Sefere hazır mısınız? Menzili görüyor musunuz? Büyük Türkiye hedefine yürüyor muyuz? 1 Kasım'da hep beraber milli irade diyecek miyiz? İşte AK Parti kadroları işaret aldıklarında tereddüt etmezler. İşte ak yürekler. Millet yürek istediğinde yüreğini ortaya koyar. Millet ter istediğinde terini döker. Millet fedakarlık istediğinde önce ben varım der. Allah AK Parti kadrolarından razı olsun. Seferimiz hayırlı, menzilimiz yakın olsun.
Vakitler hayrola, hayırlar fethola, şerler defola diyoruz. AK Parti kadrolarının kutlu yürüyüşü hayırlı mübarek olsun. Allah'a emanet olun. İçeride kardeşlerimiz bekliyor. İnşallah daha detaylı bir şekilde bütün bu konuları birlikte ele alacağız. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Sayın seyirciler.